Merhaba arkadaşlar, trigonometrinin dördüncü testiyle devam ediyorum. Birinci sorumuzda bize birim kareli bir zemin vermiş ve tanjant x'i istemiş. Şimdi buradaki x açısını bizim başka açılardan toplayarak bu açıya ulaşmamızı sağlayalım. Mesela şöyle desek, bu açıya A desek, bu açıya B desek, A ile B'nin toplamı iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit olduğu için A ile B'nin toplamı bize x'i verecek. Bizden tanjant x'i istemiş. O zaman her iki tarafın tanjantını aldığımız zaman tanjant A artı B eşittir tanjant x ifadesi geldi. Bizim bunu bulmamız tanjant x'i bulmamızı sağlayacak. O zaman tanjant A artı B için e, formülümüzü açtığımızda tanjant A artı tanjant B bölü bir eksi tanjant A çarpı tanjant B ifadesi gelmiş oldu. Şimdi tanjant A'ya bakalım. Tanjant A için bu üçgeni kullanıyorum. Zaten burada dik üçgenimiz var, dik açımız var. Karşısı iki birim, komşusu dört birim olduğu için iki bölü dörtten bir bölü iki geldi. Tanjant B için de buradaki üçgeni kullanıyorum. Burada karşısı üç, komşusu dört olduğuna göre direkt üç bölü dört ifadesi geldi. Payda da bir eksi bir bölü iki çarpı üç bölü dört. Bu işlemlerimizi yapalım. Burayı yine aslında iki bölü dört olarak da yazsak sanırım daha kolay işlem yapacağız. Buraya baktığımız zaman beş bölü dört geldi. Payda da bir eksi altı bölü on altı var gördüğünüz gibi. O zaman nedir burası? beş bölü dört çarpı ters çevirip çarptığımızda on altı bölü on ifadesi geldi. Sadeleştirdik. dört bölü ikiden cevabımız iki oldu. İkinci soruda kosinüs iki x ifadesi vermiş. Şimdi burada kosinüs iki x ifadesini e, yarım açı formüllerinden birini yazalım. Mesela şöyle yazabiliriz. Kos kare x eksi sin kare x ifadesini yazdım. Payda tanjant x yerine sinüs x artı kosinüs x şeklinde yazabiliriz. Bunun devamını e, şimdilik ellemeyelim. Öncelikle burasını çözelim. Burada ifadeyi iki kare farkından kosinüs x eksi sinüs x çarpı kosinüs x artı sinüs x şeklinde açtım. Paydayı da düzenlediğimiz zaman kosinüs x artı sinüs x bölü kosinüs x çarpı payda da kosinüs x gelecektir. O paydayı da o zaman ters çevirdiğimizde pay kısmına gelmiş oldu. Cos x artı sin x'ler zaten gitti. Bu ifade kosinüs x eksi sinüs x ve çarpı kosinüs x'imiz var. Dağıtalım biz bunu. Cos kare x eksi sinüs x çarpı kosinüs x gelecek. Devamında yazdım. Sinüs iki x'i de açalım. iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x eksi cos kare x oldu. Ve buradaki cos kare ile buradaki cos kare gitti. Eksi iki sin çarpı cos artı iki sin çarpı cos'tan dolayı cevabımız burada sinüs x çarpı kosinüs x geldi. Şıklara baktığımızda bu şekilde yok ama biz bunu şöyle yapabiliriz. iki ile çarpıp ikiye böldüğümüz zaman burası sinüs iki x demektir. Bölü iki, yani cevabımız E şıkkı gelir. Üçüncü sorumuzda fx fonksiyonu için vermiş. Şimdi burada bir payda eşitleme yapabiliriz. Burayı sinüs iki x ile burayı kosinüs iki x ile çarptığımız zaman olanlara bakalım. Kosinüs altı x çarpı sinüs iki x Artı kosinüs iki x çarpı sinüs altı x geldi. Payda da sinüs iki x çarpı kosinüs iki x ifadesi var. Şimdi buraya baktığımız zaman kos çarpı sin, kos çarpı sin geldiğine göre o zaman sinüsün toplam fark formülüdür bu. Ve ne olacaktır? Arada artı olduğu için sinüs toplamları sekiz x'e eşit oldu. Payda da sin çarpı kos ifadesi var. Şimdi biz burasını burada bir iki çarpanı olsaydı burası sinüsün yarım açısı olacaktı. O zaman biz bunun tamamı da iki ile bunu da iki ile çarptığımız zaman buraya bir iki geldi. Burası da sinüs dört x ifadesine eşit oldu. Şimdi bunların arasında yine bir yarım açı formülü var. O zaman sinüs sekiz x'e de tekrar bir yarım açı uyguluyorum. Öncelikle buradaki ikiyi yazdım. Şimdi yarım açıyı açıyorum. iki çarpı sin dört x çarpı kosinüs dört x bölü sin dört x. Ve buradaki sin dört x'ler gitti. Cevabımız da buradan dört çarpı kosinüs dört x ifadesi gelmiş oldu. Fx değerimiz bu. Şimdi fx'te x gördüğümüz yere pi bölü on altı yazmamızı istemiş. O zaman burası dört çarpı kosinüs x yerine pi bölü on altı yazdığımız zaman kosinüs pi bölü dört gelecek. Kos kırk beş dediğimiz ifade de nedir? Kök iki bölü iki, yani dört çarpı kök iki bölü ikiden cevabımız iki kök iki olacak. Dördüncü sorumuzda tanjant ona x demiş. Tanjant yirminin x cinsinden değerini istiyor. Şimdi biz tanjant yirmiyi şöyle açabiliriz. Tanjant on artı on şeklinde yazıp toplam fark uygulayalım. O zaman ne olacak burası? Tanjant on artı tanjant on bölü bir eksi tanjant on çarpı tanjant on ifadesi geldi. Tanjant onun zaten x olduğunu biliyoruz. Burası iki x bölü bir eksi x kare ifadesi gelecektir. Beşinci soruda ifadesinin eşiti için. Şimdi burada öncelikle kök üç dikkatimi çekiyor. Kök üç yerine biz tanjant cinsinden bir, de, bir ifade yazalım. Nedir? Tanjant altmışa eşittir. Onu da yerine yazdığımız zaman sinüs iki artı tanjant altmış yerine sin altmış bölü kosinüs altmış yazdım. Çarpı kosinüs iki geldi. Payda da sinüs otuz bir değerimiz var. Burada da çarpı bir bölü sinüs elli dokuz değerimiz geldi. Şimdi burada payda işlemi yaptığımız zaman sin iki çarpı kos altmış artı sin altmış çarpı kosinüs iki. Payda da kos altmış vardı. Buradakinden de ters çevirdik. Burada yine aynı şekilde kos altmış çarpı burası sin otuz bir bölü birden bir bölü sin otuz bir olacak ve buraya çarpım olarak gelecek. Çarpı bir bölü sinüs elli dokuz değerimiz vardı. Şimdi paya baktığımız zaman burası sinüsün toplam fark formülünden dolayı burası arada da artı var. Sinüs altmış iki değeri geldi. Payda da kos altmış yerine bir bölü iki yazdım. Sin otuz bir çarpı bir bölü sinüs elli dokuz. Sinüs altmış ikiye yarım açı uyguladığımız zaman iki çarpı sin otuz bir çarpı kos otuz bire eşit olduğu için sin otuz bir değerlerimiz gitti. Burada iki çarpı kosinüs otuz bir bölü bir bölü ikiden iki de buraya çarpım olarak geldi.
Payda da sin elli dokuz değerimiz var. Şimdi elli dokuz ile otuz bir birbirini doksan dereceye tamamladıkları için sinüsü kosinüsüne eşit deriz. Buradan da cevabımız dört gelir. Altıncı soruda ifadesinin eşiti hangisidir demiş. Şimdi e, burada şöyle yapalım. Toplam fark sembollerinden açabiliriz burasını. Mesela burasını öncelikle açtığımız zaman sinüs x çarpı kosinüs y artı kosinüs x çarpı sinüs y geldi. Artı bu kısmı açalım. Yine aynı şekilde toplam fark uyguluyorum. Sinüs x çarpı kosinüs y. Arada eksi olduğu için eksi geldi. Kosinüs x çarpı sinüs y. Bölü aynı şekilde kosinüse de toplam fark uygulayalım. Kosinüs x çarpı kosinüs y. Aradaki işaret kosinüs de eksi olduğu zaman burasını artı yapıyorduk. Tam tersi oluyordu. Sinüs x çarpı sinüs y geldi. Aradaki işaret eksi verilmiş. Kosinüs x artı y için kosinüs x çarpı kosinüs y. Aradaki işaret artı olduğu için bunu eksi yapıyoruz bu sefer. Sinüs x çarpı sinüs y. Buradaki eksiyi dağıtmamız gerekiyor. O yüzden parantez içine aldım. Şimdi paya bakalım. Mesela buradaki kosinüs x ile sinüs y verilmiş. Kosinüs x sinüs y. Biri eksili olduğu için, biri artı olduğu için o zaman buradaki ifadeler gitti. Geriye bu ifade kaldı. Sinüs x aynı şekilde sinüs x çarpı kosinüs y, sinüs x çarpı kosinüs y. Dolayısıyla aynı ifadeler olduğu için iki tane sinüs x çarpı kosinüs y yazabiliriz. Paydaya bakalım. Şimdi bunu çarptığımız zaman eksi cos x çarpı cos y gelecek. Artı cos x çarpı cos y ile o zaman bu ifadeler gidecek. Eksiyi buraya dağıttığımız zaman artı sin çarpı sin, sin x çarpı sin y gelecek. Burada da sin x çarpı sin y var. Dolayısıyla burada da iki tane sinüs x çarpı sinüs y gelmiş oldu. İkiler sadeleşti, sinüs x'ler sadeleşti. Kosinüs y bölü sinüs y'den de cevabımız kotanjant y olarak gelmiş oldu. Buraya geçtiğimizde ifadesinin değeri için demiş. Şimdi buradaki ifadelere isim verelim. Buna alfa diyelim, buna beta diyelim. Bizden o zaman ne istiyor? Kosinüs alfa eksi beta'yı istiyor. Şimdi arktanjant dört bölü üç alfa ise tanjant alfa dört bölü üçtür diyorduk. Kotan, ark kotanjant yedi bölü yirmi dört beta ise buradan da kotanjant beta'nın yedi bölü yirmi dört olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi kosinüs alfa eksi beta'yı açalım. Kosinüsün toplam farkında neydi? Kos alfa çarpı kosinüs beta. Arada eksi varsa artı yazıyorduk. Sin alfa çarpı sinüs beta. Şimdi buradaki tanjant alfadan bize kosinüs ve sinüsler lazım. O zaman bunları üçgene yerleştirelim. Alfa için yaptığımız zaman karşı ve komşusunu yazdık. Burası beş geldi. Beta için de aynı şekilde uygulayalım. Komşusu yedi, karşısı yirmi dört. Buraya da yirmi beş geldi. Şimdi kosinüs alfa üç bölü beş. Kosinüs beta yedi bölü yirmi beş.
Artı sinüs alfa dört bölü beş, sinüs beta da yirmi dört bölü yirmi beş gelecek. Şimdi burada bir yirmi bir var. Burada doksan altı var. Payda da yüz yirmi beş değeri. Ve buradan da topladığımızda cevabımız yüz on yedi bölü yüz yirmi beş olacaktır. sekizinci soruda O merkezi çemberde A C'nin altı birim, A B'nin iki kök beş olduğunu söylemiş. A O yani buradaki yarıçap uzunluklarımız da beşmiş. Buna göre tanjant C A B'yi istemiş. Şimdi şöyle yapalım. Merkezden buradaki, e, kirişlere bir dik indirelim. Ve nedir? Buradaki dik indirdiğim zaman bu kirişleri iki eşit parçaya bölecektir. Tamamı altı ise, pardon, tamamı iki kök beş ise bunlara kök beş kök beş paylaşacak. Aynı şekilde A C'de de yine aynı şekilde bir dik indirdiğimizde A C yani altıyı da iki eşit parçaya bölecek. üç üç olacak. üç var, beş var, burası dört oldu. beş burası kök beş ise buraya da nedir? Yine Pisagor'dan iki kök beş geldi. Şimdi tanjant C A B. Şu kısmı A, bu açıya da B diyelim. Yani bizden tanjant A artı B'yi istiyor diyebiliriz. Toplam farktan formülünü açıyorum. Tan A artı tan B bir eksi tan A çarpı tan B. Tanjant A'ya baktık. Karşı bölü komşudan dört bölü üç. Tanjant B yine aynı şekilde karşı bölü komşudan iki kök beş bölü kök beşten iki geldi. bir eksi dört bölü üç çarpı iki. İfademizi düzenlediğimizde on bölü üç. Burada da bir eksi sekiz bölü üç geldi. on bölü üç çarpı ters çevirdiğimizde de burada bir eksi beşimiz var. üçler gider ve buradan da cevabımız eksi iki gelir. Dokuzuncu sorumuzda tanjant iki x artı on beş açısı vermiş. Eksi kök üçe eşit. Şimdi normalde tanjant altmış değeri kök üçe eşit. Eksi olabilmesi için o zaman ikinci bölgeye gelmesi lazım. Ve altmış olabilmesi için de yüz seksenden altmışı çıkarttığımızda demek ki burası tanjant yüz yirmiye eşit deriz. Tanjant yüz yirmiyi gördüğümüz zaman sonuçta yüz seksen eksi yüz yirmi yaptığımız zaman altmış yaptığımız zaman direkt tanjant altmış değerinin eksi kök üç olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi buradaki ifademizle karşılaştıralım o zaman iki x artı on beş ifadesi yüz yirmiye eşit gelecek. iki x artı on beş yüz yirmi artı, hatta trigonometrik denklemlerden buraya k çarpı pi şeklinde geldiğini biliyoruz tanjantlardan dolayı. Burada x'i tek başına bıraktığımız zaman iki x eşittir yüz beş artı k pi, ikiye böldük. yüz beş bölü iki artı k pi bölü iki geldi. Şimdi bize sıfır ile üç yüz altmış arasında kaç kökü vardır diye sormuş. Buraya baktığımız zaman yüz beş bölü iki dediğimiz ifade nedir? elli iki buçuğa denk gelecek. elli iki buçuk var. Ve buna her seferinde k'ya sıfır verdiğimizde elli iki buçuk geldi. K'ya bir verdiğimizde doksan doksan artacak. O zaman bir sonrakinde elli iki buçuk, Artı doksan derece geldi. Bir sonrakinde yüz seksen gelecek. Bu şekilde artmaya devam edecek. Yani şöyle diyelim elli iki buçuk artı yüz seksen oldu. Hala sıfır üç yüz altmış arasında. Bir sonraki elli iki buçuk artı iki yüz yetmiş geldi. Hala yine üç yüz altmış arasında ama bir sonrakini yazdığımızda üç yüz altmış aşacağı için daha fazla kök gelmez. O yüzden bir, iki, üç, dört tane kökümüz vardır deriz. onuncu soruda kotanjant dört x eksi on beşin kotanjant x'e eşit olduğunu söylemiş. O zaman direkt açılarımızı yazalım. X eksi dört x eksi on beş ifadesi x'e eşitmiş. Bir de artı k pi değeri var. X'i karşı tarafa aldık. üç x eşittir on beş artı k pi. üçe böldük. X eşittir beş artı k pi bölü üç geldi. Kökler toplamını istemiş. Burada bir kere öncelikle k'ya sıfır verdiğimizde en küçük değerimiz beş gelecek. Bir sonrakinde burada k'ya bir verdiğimiz zaman pi bölü üç dediğimiz ifade altmış. Yani altmış altmış artacak. Bir sonrakinde altmış beş. Tekrar bir altmış daha geldiğinde yüz yirmi beş. Bir sonrakinde yüz seksen beş şeklinde olacak. Ama sıfır yüz seksen arasında olduğu için burayı almadık. Ve burada toplamda üç tane değerimiz geldi. Toplamlarını, kökler toplamını istediği için de cevabımız yüz doksan beş oldu. on birinci soruda kosinüs üç x eksi pi bölü altı ifadesini bire eşitlemiş. O zaman kosinüs cinsinden hangi açı yazdığımızda cevabımız bir olacak? Kosinüs sıfır değeri. O zaman karşılaştıralım. üç x eksi pi bölü altı eşittir sıfır artı kosinüs ve sinüs de biliyorsunuz iki k pi şeklinde yazıyoruz. Burada üç x tek başına bırakabilmek için üç x eşittir pi bölü altı artı iki k pi. üçe böldüm. X eşittir pi bölü on sekiz artı iki k pi bölü üç ifadesi geldi. Şimdi buradaki ifadeleri yazdığımızda yüz seksen bölü on sekizden on gelecektir x değerimiz. Ve bir sonrakinde k'ya bir değeri verdiğimizde burası yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi artacak. En küçük değerimiz on. Bir sonrakinde yüz yirmi eklediğimiz zaman yüz otuz geldi. Bir yüz yirmi daha eklediğimizde iki yüz elli değeri geldi. Şimdi bunun aralığına baktığımız zaman bizden pi bölü iki ile iki yüz yetmiş yani doksan ile iki yüz yetmiş dediğine göre onu alamam. yüz otuzu alabilirim ve iki yüz elliyi alabilirim. Bu arada iki tane kök gelir. Şimdi bunun dışında kosinüs için şöyle bir ifademiz de vardı. Buradaki açıyı yüz seksenden çıkartmam, pardon, eksilisini almamız gerekiyordu. Ama eksilisini aldığımızda sıfır açısından dolayı bir şey değişmeyeceği için ikinci durumu yapmamıza gerek kalmadı. Yani iki tane farklı kökü vardır diyebiliriz. on ikinci soruda A B C D dikdörtgeni vermiş. G B uzunluğunun iki olduğunu, B C ve A G'nin dört olduğunu söylemiş. Buna göre aynı şekilde burası dört ve tamamı da altı, F D'nin de bir, burasında beş olduğunu söylemiş. Bizden kosinüs x değerini istiyor. Şimdi bu x açısı için öncelikle bu x açısını şuraya taşımış, taşımış olsak iç ters açılardan. Aynı şekilde buraya şöyle bir y desek, buraya da a desek. Buradan ne gelecektir? X ile y'nin toplamı bize a'yı verecek. X'i tek başına bırakalım. A eksi y. Bizden kosinüs x'i istemiş. O zaman ne yapacağız? Her iki tarafın kosinüsünü aldığımızda kosinüs x eşittir kosinüs a eksi y ifadesi gelecek.
Ve kosinüs A eksi Y toplam fark uyguladığımız zaman kosinüs A çarpı kosinüs Y artı sinüs A çarpı sinüs Y'yi bulmamız lazım. Şimdi kosinüs A için burada A açısına ait bir dik üçgen lazım. Şöyle yapsak G'den karşı tarafa bir dik indirdiğimiz zaman burası buradaki uzunluğumuz yine aynı şekilde buradan dolayı dört gelecek. Burada e, bunun tamamı dört olduğu için burası bir ise burası üç. O zaman buradaki G F uzunluğu da hatta nedir? beş gelecek. Buna göre kosinüs A'yı bulabiliriz. Kos A nedir o zaman? Komşu bölü karşı hipotenüsten üç bölü beş geldi. Hatta sin A'yı da bulabiliriz. Karşı bölü hipotenüsten dört bölü beş. Şimdi Y açısı için de buradaki üçgeni kullanabiliriz. Burada zaten bir dik açımız var. Kosinüs Y o zaman bunun tamamı altı. Komşusu altı. Hipotenüs uzunluğu burası altı. Burası dört olduğuna göre burası da nedir? Hipotenüs uzunluğundan B D uzunluğu kök elli iki gelir. O da neye eşittir? iki kök on üçe denk gelecektir. Kosinüs y o zaman altı bölü iki kök on üç gelir. Artı sinüs y değerimiz de dört bölü iki kök on üç değeri gelecektir. O zaman şöyle yapalım. on sekiz artı on altı bölü payda zaten ortak on kök on üç değeri geldi. Burada sadeleştirdiğimiz zaman, düzenlediğimiz zaman daha doğrusu burası ne gelecektir? otuz dört gelecek bölü on çarpı kök on üç. Sadeleştirdiğimiz zaman da on yedi bölü beş çarpı kök on üç değeri gelir. on üçüncü soruda şimdi bizden kosinüs iki x'i istemiş ve buna benzer şekilde mesela kosinüs iki x'in açılımlarından biri nedir? bir eksi iki sin kare x'tir ve buna benzediği için yazdım. Şimdi bir eksi için o zaman buradaki üçten kurtulmak için her iki taraftan iki çıkartmış olsak burası üç eksi ikiden bir eksi iki sin kare x gelir. Karşı tarafta da aynı şekilde ikiyi çıkarttım. Kök üç eksi iki geldi. Bu değerin zaten direkt kosinüs iki x'e eşit olduğunu biliyoruz. O halde cevabımız kök üç eksi iki.